Selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün e, yeğenimle Poyraz Ali ile birlikte Honda P C X yüz yirmi beş motosikletimizi, skuterimizi tanıtacağız.
Evet.
Kanalımızda önceki yıllara ait videolar vardı.
Evet.
Aurora kasırga ellilik motorum vardı. Onun tanıtımını çekmiştim.
Beyazdı değil mi?
Kırmızıydı.
Ha, tamam.
Onun tanıtımını çekmiştik. Ondan sonra hız testi falan bayağı bir izlendi, rağbet gördü. Uzun yıllar geçti. Sonra motosikleti satınca e, fırsat olmadı. Yine motosikletimiz vardı ama biz il dışındaydık, kullanamadık vesaire. Yine motor aşkı içimizde devam etti. Zaten ilk öğrendiğimiz vasıta da motosiklet, yani arabadan önce motosikleti öğrendik. Şimdi Temmuz ayında bu Honda'yı aldık. Malum herkesin bildiği, tanıdığı bir model. Şimdi arkadaşlar bu motosikleti şöyle size samimi bir dille, e, sade bir dille anlatmaya çalışacağız. Bizim Honda'yla şununla bununla herhangi bir bağlantımız yok, şeyimiz yok. Ne yaparsa kendi paramızla yapıyoruz. O yüzden tarafsız bir şekilde olumlu olumsuz yönlerini sizlere aktaracağım. Ben bu motosikleti Temmuz ayında aldım. Aşağı yukarı yedi sekiz ay oldu. dokuz ay oldu. Ee, dokuz bin kilometre yol yaptım.
Peki aldığınızda herhangi e, ne eklediniz ekstra olarak? Ya aldığınızda nasıldı mesela motor?
Şimdi onlardan
Bu halde mi aldınız direkt?
şimdi o zaman başlayalım aldığım şeyden. Şimdi bu önünde e, malum bu pandemi zamanında falan işte bu sıkıntılar oldu. Stoklarda falan motosiklet bulunmuyordu falan. Bu aksesuarlar falan zorunlu veriyorlardı bazılarını falan.
Evet.
E, istemesen de alıyordun mecbur, işine gelirse diyorlardı. Ben motosiklete baktığımda da başka bir e, tur camı vardı. E, dandik bir markanın e, fümeydi bir de, hiç hoşuma gitmedi. Ondan sonra dedim onlara e, yani dedim fiyat farkını versem bu Honda'nın orijinal tur camı da e, çok hoşuma gidiyordu. E, olur mu dedim, kabul ettiler. Fiyat farkını verdim. E, o üç bin küsürdü. E, beş bin civarı daha fazla vererek orijinal olsun dedim. Orijinal tur camını aldım. Normal yüz kırk altı yedi yüz elliden almıştım. Üzerine beş bin lira daha ekledim. Ondan sonra e, tabii onlar falan da takıyor veya işte orijinal çantası falan da var. Ben dedim ki kendim e, maddi durumuma göre, zevkime göre bir şekilde e, ekipmanlarını, aksesuarını yaptırırım dedim. Honda'nın e, kendi üzerinde taktığı kendi ürünü değil o şey ama bir yerde yaptırıyorlar, takıyorlar. Hatta şurada P C X yazıyor.
Evet.
E, o koruma demiri hem böyle ince hem de e, arka stopları çok kapatıyor böyle. Şurası da böyle büyük. Şu farın da önüne geliyor. Arkadaşım da vardı, görmüştüm. Hiç hoşuma gitmemişti.
Evet arkadaşlar.
Araştırdım en güzel hangisidir diye. G P Composite'inki çok hoşuma gitmişti. Motosikleti de Sakarya'dan almıştım.
Sonra G P Composite'in bu demirini Pendik'te bizzat giderek G P Composite satış merkezinde aldım, taktırdım. Bu da takması vesaire. Bir de yanında şurada gösterebiliriz. Egzoz koruması da dahil. E, takma ücretiyle birlikte
Evet, şurada egzoz koruması var arkadaşlar. Tam şurada.
dört bin e, liraya da onu taktırdım motoru aldıktan sonra. Daha sonra da benim arkada çantam yoktu. Tabi biliyorsunuz bunların akıllı çantaları var. Ekstradan bunlar da on sekiz on dokuz bin lira. Yani bana çok saçma geldi. Yok anahtar cebindeymiş de e, e, rahatça açıyormuşsun da falan. Yani bir anahtar böyle diye o kadar paralar çok saçma geldi bana. Onun için bekliyordum. Ya ikinci el alırım diyordum ya da çantasız kullanırım diyordum. Sonra geçen Şubat ayında Amasya bayisine gittim dokuz bin bakımı için. Sonra bayide bu çantayı gördüm. Dedim bu hangi motosikletin, ilk defa gördüm.
Bunda.
Dediler P C X'in anahtarlısı. Fiyatı da yedi bin lira dedi. E ben de şimdi zaten uzun yol yapıyorum vesaire. Çantada ihtiyaç oluyor. Sonra bu çantayı da aldım, taktırttırdım. Dedim o da orijinali olsun. Ondan sonra aksesuar olarak yine Amasya'da taktırdım. E, konfor selemiz var. Bu da beş yüz lira civarıydı.
Gerçekten çok rahat arkadaşlar, ben bildim.
Sonra Nukrotech'in şu şekilde bir e, telefon tutacağını aldım. E, bunun bir üç yüz lira pahalısı var. O daha iyi, böyle bir tarafını sabitliyorsun. Şurası böyle klipsle açıp kapanıyor. Ama bunu da sürekli çevirip sıkıştırmak gerekiyor. Keşke diğerinden alsaydım dedim yani işin açıkçası. Ama bu da yine gayet güzel iş görüyor. Bir de ekranda da şeyimiz var.
Şöyle.
E, çok çiziliyor dedilerdi. Ekran koruma filmi. Bu da yüz elli iki yüz liralık bir şey. E, bu şekilde başka da bir aksesuarımız yok. Yani sis farı falan taktırmayı düşündüm gece sürüşler için ama e, maalesef e, garanti dışına çıktığı için onu yaptıramadık. Şimdi bu motosikleti neden aldık? E, bir sürü ben de araştırdım, inceledim. E, dedim piyasası var, e, sorunsuz, sıkıntısız bir skuter olduğu için bunu aldım. İkincisi, aslında biz yani vitesli vesaire her türlü motosiklet sürüyoruz ama şimdi e, vitesli olup işte su soğutmalı vesaire özellikleri olan bir motosiklet e, bu fiyat bandında o zaman e, bulunmuyordu yani. Şimdi bir de bu skuterlerin avantajı e, bagaj altı oluyor. Şöyle gösterelim. Yani acayip bir şekilde e, kaskınızı e, vesaire koyabiliyorsunuz.
Çantanızı
Takımlarınızı, malzemelerinizi şu şekilde. E, L beden bir kaskım var. E, yanında interkom olmasına rağmen yine de sığıyor. İki tane kask sığmaz ama bir tane kask rahat sığıyor. Diğer yerlerine malzemeler konulabiliyor. Bu çantamızda e, içini gösterelim.
beş bin liraya aldım.
Bu da otuz beş litre olması lazım.
Şöyle açalım. Çantamız da bu şekilde. Çantamız da bu şekilde. Biraz tabii yeni aldığım için içine altına da malzemelerle dolduracağız.
Dümenden koydun işte.
Dümenden koyduk. Yani yola vesaire çıkıyoruz. O yüzden e, şimdi şu sıkıntı oldu. E, motosiklette bir yere gittiğiniz zaman özellikle uzun yola, iki yüz saatlik yere. Koltuğun altı dolu. Arkada da valizinizi koydunuz diyelim. Kaskı koyacak yeri yok. Şehirde gezeceksiniz, kask elinizde. Bir yere gidiyorsunuz, kask elinizde sürekli. Ama bu çantaya kaskı koyup kilitlediğiniz zaman tamamdır yani. Başka bir sıkıntınız olmuyor. Gerçekten e, insan yaşadığı için bunun rahatlığını anlıyor. Şimdi arkadaşlar e,
Hocam çalıştırayım mı ben?
birazdan çalıştıralım.
Tamam hocam.
Şimdi arkadaşlar şöyle lastiklerinden lastiklerinden başlayalım. Lastikleri Michelin. Malum Michelin markasını biliyorsunuz. Gayet güzel. Herhangi bir sorun yaşadım mı ben? Yaşamadım. Ee, yani öyle bir çok bir atraksiyona da girmedim. Yani viraj varsa temkinli girmeye çalıştım falan. Ama böyle çok sıcak da biraz da yumuşak olduğu için bazen böyle sıcak havalarda virajlarda böyle biraz fazla yattığımda ya da sert girdiğinde hafif böyle kaydığını birkaç hissettim. Yani o yüzden e, yine de temkinli davranmak lazım ama yağmurda vesaire gayet başarılı bir lastik. Ve malum su soğutmalı. İşte radyatör vesaire burada. İşte şurada yağ çubuğu hiç yani zaten onlara falan hiç bakmıyoruz bile yani yağ eksiltme vesaire yok. Şurada şey var. E, su e, motosikletin antifriz e, su normal su da katılabiliyor. Buradan da ona bakıyoruz. Ondan sonra ön jant on dört, biraz daha büyük, arka on üç. Ee, ondan sonra farlarına gelirsek, şimdi bunun farları e, kısa farları ya bu motosiklete göre bence yeterli. Çünkü ben çok gece sürüşü de yaptım. Gayet yeterli. Ee, şu altında bir yerde bir ayarı vesaire olması lazım. Onu bir işte far ayarına vesaire gittiğinizde yüksekliğini alçaklığını da ayarlatabilirsiniz. Ama uzun farı çok aşırı hoşuma gitmedi yani. Şimdi mesela gece yolda gidiyorsunuz. Viraja girdiğiniz zaman uzunları mesela yakıyorsunuz. Hani e, virajın biraz sonunu da ilerisini de aydınlatsın istiyorsunuz ama yok yani e, gerçekten o da şurada yanıyor. Çok bir etkisini göremedim ama dümdüz yolda giderken uzunları yaktığınız zaman gayet başarılı. <coughs> Şimdi arkadaşlar bir de bunda özellik olarak işte start stop var. Ee, bunları diğer videolarda da belki görmüşsünüzdür. Ee, ben bunu kışın pek kullanmıyorum. Çünkü e, kışın zaten fazla binemiyoruz. E, motosiklet işte akü şarj olması lazım. Biraz kendini toparlaması lazım diye kışın genelde kapatıyorum. Uzun yolda zaten gerek yok. Ama yazın falan gerçekten e, illaki yakıta vesaire faydası olur.
Ee, bir de burada işte en sevmediğimiz şey şu. Selektör burada e, gösterebilirsen. E, uzun kısayı bu şekilde değiştiriyoruz. Yani e, herkesin istediği şu, yani şuraya bir tuş koyup da şuradan bir çat çat selektör yapmak varken yolda böyle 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 bayağı bir eziyet çekiyoruz. Ama bu tuşların hassasiyeti, kalitesi e, gerçekten çok güzel. Yani böyle kemikli. E, gaz kolu çok yumuşak. E, ben de Mondial Wing elli C C küçük skuter de var. Onun da videosunu çekeceğiz inşallah. Yani onun gaz koluna bakıyorum, buna bakıyorum. Yani o kadar yumuşak ki böyle yani e, az bir çeviriyorsun, çok hassas böyle gerçekten o Japon kalitesini hissediyorsunuz. Şurada benzinimiz şu şekilde açılıyor. Bu da kronik bir sorun. Yani gerçekten e, basıyoruz. Böyle bir takılma oluyor burada biraz. Burayı da işte bir zımparalamak, biraz bir yağlamak belki faydası olabilir. Benzin de sekiz nokta bir litre falan alıyor. Bir depoyla ortalama normal kullanışta e, iki yüz iki yüz elli kilometre e, yol yapılabiliyor. Tabi bu sizin e, kullanışınızla da alakalı. Şimdi e, amortisörleri biraz sert. Yani böyle e, çok da e, nasıl söyleyeyim, yumuşak değil. Tabi ülkemizin yolları da malum. Herkesin söylediği gibi. E, çok da konforlu değil ama yine de e, güzel. Yani gerçekten hani asfalt motosikleti bozuk yollara girdiğimiz zaman bir de tekerleri de küçük olduğu için o bozuk yolun bozukluğunu resmen hissediyorsunuz yani. Şimdi diğer bir mesele.
Şimdi hocam diğer e, şeyi de sürüş deneyimlerini de ikinci videomuzda.